Selamun aleyküm, kalbimin efendisi bana elli lira verdi. Bana dedi hafta sonu dedi güzel değişik bir şey yapıver. İyi dedim, ben de kendimi çok yormayayım diye gittim yufka aldım. Mantı yapacağım ama çok güzel olacak. Bak şimdi. beş tane yufka kullanacağım. Yufkayı teker teker bu şekilde açıyorum. Kenarlarını toplayıp silindir haline getiriyorum. Daha sonra bunları keseceğim. Bu şekilde fırın tepsisine yerleştireceğim. Üzerlerine tereyağı sürerek fırına vereceğim. Bu fırında kızaracak. Kızarınca çıkartacağım. Bu da kıyması. iki yüz elli grama elli lira ancak yapacak bir şey yok. Biraz cıvık yağ dök, suyunu salsın, toparlasın. Ondan sonra bir tane soğanı rendeleyiver. Aynen yapıyorum gördüğün gibi. Bir tane sarımsak rendeleyi vereceğim içine. Biraz tuz, biraz karabiber, biraz pul biber de benim baharatlarım olacak. Bir tane domates salçası, bir kaşık demek istedim ben. Onu da katınca bu pişti mi artık? Pişti. İşimiz bitti. Şimdi e, domates sos yapayım ben, tamam mı? Salça, su ve tereyağıyla hazır. Şimdi yoğurtla sunuyorum.